Norveç'te kırk dört binden fazla kadın ve erkek üzerinde yapılan bir meta analizde, yani daha önce yapılan araştırmaların yeniden değerlendirilmesinde günde otuz kırk dakika ev işi yapmanın erken ölüm ihtimalini yarı yarıya azalttığı tespit edildi. Bakın az buz değil. Günde otuz kırk dakika ütü, çamaşır, temizlik, bulaşık, çocuk bakımı, alışverişe gidip gelmek gibi hareketler insan ömrünü yarı yarıya uzatıyor. Bu hakikaten çok önemli bir çalışma. Ben bu araştırma vesilesiyle sevgili hanımefendilerden, özellikle de kocalarını çok sevenlerden bütün ev işlerini kocalarına bırakmalarını, böyle bir fedakarlıkta bulunmalarını istirham ediyorum. Kendileri ise koltuklarına otursunlar, televizyonun karşısına geçsinler, film bakabilirler, dizi seyredebilirler, ne bileyim telefonla arkadaşlarıyla oradan buradan, havadan sudan konuşabilirler, sosyal medyaya girebilirler, orada beni görürlerse beni likelayabilirler, keyiflerine baksınlar. Ha, bu arada tabii ki hanımefendilerin sağlığına da biz dikkat ediyoruz ve hanımefendilerden tavsiyem de şudur. Lütfen kocanıza söyleyin, size şekersiz bir, yani sade Türk kahvesi yapsın. Kahve içmenin, şekersiz kahve içmenin sağlığınıza en az hareket etmek kadar faydalı olduğunu unutmayın. Hanımefendiler, beyefendiler, bu iyiliğimi sakın unutmayın.